Yaptığımız en küçük iyilik bile bazen çok yakınımızda, bazen de çok uzaklarda birilerinin hayata bakışını değiştiriyor. Filizlenen umutlar çizgi çizgi çoğalıyor ve hayalleri kurulan aydınlık bir dünyayı yeşertecek tohumlar sizin sayenizde dünyanın dört bir yanına serpiliyor. Belki de bir yetimi en iyi sizler anlayabilirsiniz. Çünkü sizin de geleceğe dair güzel hayalleriniz var. İyilikleri yaymak tek başına olmazdı. Ve siz de tek tek çoğalarak önce sınıfınızda iyiliği yaydınız ve sınıf olarak bir form doldurup iyilikten yana oldunuz. Ve İyilikte Yarışan Sınıflar projesine katıldınız. Siz farkında olmasanız da doldurduğunuz o formla kendinize kardeş kıldığınız yetimin küçük dünyasının sınırlarını genişlettiniz. Ve hatta bu projeyi bitimsiz azminiz sayesinde tüm Türkiye'ye yaydınız. Bu form sadece yetim kardeşinizin değil, sizin ufkunuzun sınırlarını da genişletti. Ve zihinlerinize uzaklardaki o kardeşe dair merak edilen onlarca soru geldi. Mesela kardeşlerinin yaşadığı ülke dünyanın neresinde? Nasıl bir evde yaşıyor? Ya da ailesi kaç kişi? Mesela evi rüzgarlı ve yüksek bir tepede mi? Yoksa göklerinde martıların kanat çırptığı ve sahillerine dalgaların kum taşıdığı şirin bir sahil kasabasında mı evleri? Kafanızda büyüyen tüm bu sorulara cevap bulmak için bizimle beraber bir mektup yazdınız. Yetim kardeşinize yazdığınız her mektupta aradaki mesafeler kalktı, uzaklar yakın oldu. Aslında meraklı olan sadece siz değildiniz. Kardeşinizin de merak ettiği şeyler vardı. Mesela küçük bir kumbaraya bu kadar büyük mutluluğu ve umudu nasıl sığdırabiliyordunuz? Kiminiz yol parasını atıp kumbaraya yürüyerek gitmiş okula. Kiminiz öğle yemeği parasının yarısını atmış ve kardeşlik orucu tutmuş adeta. Hatta daha duygusal bakanlarınız da olmuş olaya ve kendisi için aldığı Luna Park jetonunu atmış kumbaraya.
Emin olun, sizin bu kumbaralara attığınız her kuruş paranız ve iyi niyetiniz, yetim kardeşlerinizin dünyasında bir şenlik havası oluşturuyor. Çünkü siz onlarla sadece paranızı değil, aynı zamanda duygularınızı da paylaşıyorsunuz. Şunu kesinlikle bilmelisiniz ki, bu dünyayı sizin hayalleriniz ve yaptığınız iyilikler değiştirecek.
İyilikte yarışan sınıflar.